Ben Yeşim Bekyürek, ziraat mühendisiyim. Çocukluğum İzmir Yenifoça'da pamuk ve tütün tarlalarındaki bitkileri ve böcekleri inceleyerek geçti. Ve bu beni eğitimimde de entomolojiye, böcek bilimine yönlendirdi. Atıldığım meslek hayatımda kullanılan kimyasal ilaçların zararlı böceklerin yanı sıra faydalı böcekleri de nasıl öldürdüğünü içim acıyarak izledim. Ve bu süreç beni daha sonra organik tarım yapmaya yönlendirdi. Uzun yıllardır Türkiye'de beş önemli gen merkezinden biri olan ve yerel tohumlarıyla ön plana çıkan bir coğrafyada yaşıyorum. Bu coğrafyada bir avuç üreticiyle bir başarı hikayesi yazmak üzere yola çıktık. sekiz kişiyle başladığımız organik tarım yolculuğumuz bugün seksen kişiyle devam ediyor. on bir kadın üreticimiz var. Kooperatifte almış oldukları organik tarım, üretim, hijyen gibi eğitimlerle yetiştirdiğimiz bu kadınlar kendi tarlalarında kendilerinin yerel tohumlarıyla üretmiş oldukları organik ürünleri buraya getirip işleyerek salça, reçel, erişte gibi işlenmiş katma değeri yüksek ürünlere dönüştürüyorlar. Böylece hem tarladan çıkan ham maddelerini kooperatife satarak kazanıyorlar hem de işlenmiş katma değeri yüksek ürünleri satarak bir daha aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar. Bu projede bizi en çok zorlayan noktalardan biri projeye aldığımız kadınların eşleri oldu. Zaman içerisinde onları da bu projenin bir parçası haline getirdik. Şimdi en büyük destekçimiz eşler. Projemizde üreticilerin kendi yerel tohumlarıyla tohumlarını kendileri üretmeleri, atıkları komposta dönüştürerek toprağa kendi gübreleriyle gübrelemeleri ve enerjilerini güneşten kolektörler vasıtasıyla sağlayarak şu andaki üretimlerinde bu enerjiyi kullanmaları bizim bu projedeki en önemli prensibimizdir. Biz doğaya, çevreye ve insana saygılı bir proje yürütmeye çalışıyoruz. Üretilen her ürünün tohumdan kavanoza girene kadar tüm aşamaları kadınların eliyle bizzat yönetiliyor. Hiçbir katkı maddesi kullanmadan tamamen geleneksel metotlarla üretilen ürünler sağlıklı bir şekilde sofralarınıza geliyor. Kadın Çiftçiler Ekolojik Eğitim ve Üretim Merkezi projesi rol model bir projeye dönüştü. Amacımız bu rol model projenin Türkiye'de farklı köylere, farklı noktalara gitmesini sağlamak ve Kaçem'in bir marka olmasını, bu markanın arkasında bir dönüşümün, bir değişimin ve bir güvenin olduğunu hissettirmek, ulusal bir markaya dönüştürmek istiyoruz. Hayallerimin hiçbir zaman peşinden ayrılmadım. Onların beni hep götürdüğü yerlere gittim. Bu projenin bir kelebek etkisi yaratarak yaptığımız bu küçük adımlarla küçük projelerin dünyanın diğer tarafındaki tüm insanlara ulaşmasını ve daha büyük etki yaratmasını bekliyorum. Ve buradan kadınlara diyorum ki yüreğinizin götürdüğü yere gidin.